Unuttum hangisi olduğunu.
Gel gel.
Bir bakacağım.
Tamam, baştan bomba, bomba, bomba.
Bum, bum, bum.
Tamam, ben başlıyorum.
Ben unuttum.
Tahmin, tahmini var.
Unuttum hangisi olduğunu. Bir bakacağım dur.
Tamam, baştan seç gel.
Baştan seçeyim o zaman.
Hı hı.
Bum, bum, bum. Safe.
Güven.
Bomba.
Vallahi.
<laughs>
Bomba.
Ya.
Vallahi. Seçmemişsindir. Başka bir tane seçmişsindir.
Safe. Bence bu.
Güvendesin.
Evet. <laughs> Tahmin ettim.
Hı. Bu.
Safe.
Güvendesin. Şu.
Bomba.
Hmm, kötü oldu. Bomba.
Ya. <laughs>
Bu.
Güvendesin.
Temiz.
<laughs> Temiz ne ya?
Öyle. Bu.
Safe.
Bomba.
Yemin et.
<laughs> Ay seçseydin.
Bunu seçecektim.
Peki bunu bomba seçtim. Bu değil.
Evet. Kazanan.